Hepinize merhaba arkadaşlar, Gamer Time kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp, bugün sizlerle birlikte bir kanal fragmanı videosu çekiyorum. Bu videoda kanalımızı tanıtacağım yeni ziyaretçilerimiz için. Gördüğünüz gibi abone sayımız biraz düşük. Bundan ben de kuzenim de biraz şeyimiz var. Şikayetimiz var. Şimdi burada yeni ziyaretçiler için bir yer var. Burada kanal fragmanı istiyor. Abone olmayan ziyaretçiler için kanala geldikten onları karşılayın diyor. Buraya kanal fragmanı ekleyeceğim. İşte o videoda bu video olacak. Buradan böyle bir video seçmeye çalıştım. Buradan bir video seçemem. Hepsi bir oyun videosu. Birkaç tane duyuru videosu var ama onlar da o anki durumla alakalı duyuru videoları. Şimdi kanalımızı tanıtmaya başlayayım. Kardeş kanalımız Hard Gamers ve Her Şey Dahil. Hard Gamers kanalı ve Her Şey Dahil kanalı. Her Şey Dahil de Berke adında bir arkadaşımız var. Çok güzel videoları var. Deney videoları, oyun videoları, çekiliş videoları, duyuru videoları. Her şey olsun. Tüm videoları var. Zaten kanalın adı da Her Şey Dahil. Her şey var o kanalın içinde. Ona da buradan selamlar. Hard Gamers kanalı var. O da Egemen ve Burak'ın kanalı. O da orada oyun kanalı. Yani onlar da bizim gibi mobilden video gönderiyorlar. Bilgisayardan yani PC videoları çekiyorlar, oyun videoları çekiyorlar. Orada da Burak mobil video çekiyor. Yani nasıl desem, telefon videosu çekiyor. Böyle telefondan oyunları, Android, yani neyse işte telefondaki oyunları çekiyor. Egemen de şey yapıyor. PC için üretilmiş oyunları çekiyor. Bizde de aynı şekilde kuzenim Mehmet şey yapıyor. Mobilden video çekiyor. Arada ben de çekiyorum. Ama bir uzun süre mobil oyun gelmeyecek. Benim şeyim kırıldı, telefonum <laughs> kırıldı arkadaşlar. Telefonum kırıldığı için ben de çekemiyorum. Kuzenimin de telefonu bozuk. Bunun için mobil video gelmeyecek ama mobil videonun eksikliğini hissettirmemeye çalışacağız. O yüzden her gün kanala bir PC videosu, yani ben çekeceğim. Bilgisayardan video çekeceğim. İşte her gün o video gelecek.
Onun dışında şimdi başka ne tanıtayım? He, şey var. Minecraft videolarımız var. Mobil oyun videolarımız var. Böyle Soccer Star olsun, Kafa Topu Online, Blok Savaşları, Herobrine Chamber, ondan sonra Build Battle, hayvan saklanmacı. Normalde bu serileri devam ederdim de hayvan saklanmacı falan. Premium hesabımı çaldılar. Onun için. Bu ara yeni oynatma listeleri de ekledim kanala. Minecraft ve Kafa Topu Online. 26 tane. Yok lan, 26 tane olacak. O hata olmuş. Bunu düzeltiriz sonra. Şimdi zaten hakkında kısmında da burada ben belirttim her şeyi. Merhaba arkadaşlar, Gamer Time kanalına hoş geldiniz. Yani biz Eyüp ve Mehmet olarak Gamer Time kanalını kurduk. Sizler için eğlenceli videolar çekmeye karar verdik. Amacımız sizi eğlendirmek ve mutlu etmek falan filan. 65 abonemiz var. 606 görüntülenmemiz var. Umarım abone ve görüntülenme sayımız da artar. En son Build Battle videosu geldi. 4. bölüm Minecraft Build Battle. Onda da kamera ve kafa heat yaptık. Heat yaptık. Yani kanalımız böyle. Kanal fragman videoları da yani çok uzun sürmez. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Neyse, bugünlük bu kadar kanal fragman videomuz. Ama bugün bir tane daha video gelecek, merak etmeyin. Bu sadece bir video olarak sayılmayacak. Bu kanal fragman videosu. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.